Arkadaşlar merhaba. Biz ailecek parka geldik kuzenlerle beraber. Hayır Yakup, sen e, niye böyle tepelere çıkıyorsun? Ha Yakup. Gel bakalım. Kaydıraklardan kay hadi bakalım. Uzun zamandır gelmiyordun Yakup. Nasıl? Güzel miymiş? Niye kısa kaydırağı kullandın sen? Bak bebekler de uyumuş. Resul Ömer de burada. Amine de burada uyumuş. Hadi bakalım biraz eğlenin, gideceğiz eve. Yakup seni bulamıyorum. Nerelere gittin? Yakup koca kaydırakta kaybolmuş. Nereye? Şu tarafa ben gidiyorum. Gel Yakup. Yakup şu tarafa gel. Labirent gibi resmen.
Giydirmemi ister misin Kerim?
Yakup. Evet, Yakup kapak fotoğrafını da çok düşünüyor. Diyor ki anne kapak fotoğrafı. Tamam Yakup, çektim. Hadi gel. Gel in oradan düşeceksin. Buraya gel. Bak şu dev kaydırağa gelebilirsin. Şuraya Yakup. Hadi. Bilal. Bilal Yakup'la yakalanmaç oynayın. Hadi kaydırakta yakalanmaç parkta. Yakup yakalanmaç oynayın kaydırakta. Hadi bakalım yakalanmaç oynayın parkta. Bilal yakala onu. Hadi bakalım Yakup. Allah, çıkamadılar, iniyorlar. Hadi. Koş bakalım, koş koş koş. Evet, parkta ebelemeç oynuyorlar. Ebelemece, yakalamacı, ebelemece hangisi olursa. Hadi bakalım. Bilal, yakalayamadın mı sen şunu ya? Yakala bakalım.
Bilal'in başına döndü.
<laughs> Ama kaydırağa da gidebilirsin. Gelin tahterevalliye de binin biraz. Hadi tahterevalliye de binin. Gel bakalım tahterevalli ne taraftaydı? Meryem'i bulalım. Gel bak Meryem burada. Gel gel. Evet Kerim seni yakaladık. Meryem de burada. Hadi gel bakalım.
Meryem.
Gel tahterevalliye binin.
Hadi gel bakalım.
Evet burada da kavga çıktı. Meryem ebelemece oynayın. Yakalamaca.
Yakup hadi bin sen Kerim'i yavaş yavaş kaydır, tamam mı? Salla da gitsin. Aa öyle olmaz ama Yakup, bir dakika ben kaldırayım mı?
Sen ne kadar ağır olmuşsun ya. Niye bu kadar çok ağır ol?
Kerim.
Ay Yakup yavaş.
Kerim çok
Yakup öyle değil. Yakup öyle değil. Çok yavaş. Yakup hayır. Yakup düşer ama yapma öyle.
geliyorum. Tamam.
Yapma öyle.
Aa Meryem düşeceksin öyle.
Yapma. Yakup çok yavaş. Bak o kendini tutamaz. Yakup. Yavaş. Yavaş.
Orada kal.
Kerim çorba çok içmiş, güçlenmiş.
Evet. Benim oğlum çorba içti.
Düşmezsin.
Değil mi Kerim?
Yakup. Hadi birbirinizi yakalayın. Yavaşça Kerim'i bırak.
Ama Yakup.
Kerim'i yavaşça bırak hadi.
Orada durmuyor ki.
Gel hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim.
Yakup, Kerim'i yavaşça bırak, gel yakalamacı oynayın hadi. Meryem'le bu sefer birbirinizi yakalayın. Meryem.
Anneyi tut anneyi.
Gel bakalım birbirinizi yakalayın. Parkta yakalamacılık yapın. Yakup ne oldu? Hadi Bilal yakalasın. Meryem bizi dinlemiyor. Yakala bakalım onu. Evet Yakup, şuralardan geçebilir misin düşmeden? Bilal yakala onu. Hadi bakalım. Aa, Yakup kendini taşıyamadı, düştü. Tekrar dene. Yakup tekrar dene bakalım. Yakup kendini taşıyabilecek mi? Hadi bakalım. Yakup düşme. Yakup düşme. Hadi bakalım, güçlenmen gerek. Az yemek yemişsin. Yakup düşüyorsun ama. Yakup hiç güçlü değil.
Bilal geldi diye atladım.
Hadi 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 parkta yakalamaca, ebelemece. Bilal sen bakalım, kay bakalım, kendini taşıyabilir misin Bilal? Düşersin evet, bence sen yapma. Yakup hadi, hadi Yakup bitir. Yakup Survivor'dasın. Aa, Yakup yine düştü. Yakup taşıyamıyor kendini.
Gidiyorum, gidiyorum.
Gücün yok çünkü yemek yemiyorsun, et yemiyorsun, tavuk yemiyorsun.
Güldüğüm için gücüm gidiyor.
Balık yiyorsun birazcık sadece. Hadi sımsıkı tutun tüm gücünü. Allah yere yapıştı. <laughs> Bir taneyi geçmeden Bilal sen yapma Bilal. Bilal sen yapma bakalım. Birazdan eve gideceğiz. Arzu halanı bekliyoruz. Yakup hadi. Hadi bakalım. Evet, hızlı bir şekilde ilerle düşmeden. Aferin sana. üç, dörde düştü. Düşme düşme. Yakup üçte kalıyorsun. dördü bitiremiyorsun. Ama siz birbirinizi yakalayacaktınız hani.
Susun. Konuşmayın, yürüyorum.
Tamam konuşmuyorum hadi.
Bilal yapma.
Bilal yapma.
Evet bravo. Bu sefer dördüncüyü yaptın. Hadi bakalım orayı bırak. Şuradan böyle kayın, şu uzun sarı kaydıraktan artık gideceğiz. Gel bakalım Yakup, yeter dedim Yakup.
Bilal çekil.
Bilal çekil, üstüne düşmesin senin.
Bilal nasıl istiyor?
Hadi. Ha gayret. Aha düştü. Düştün Yakup. Çok ıspanak yemen gerek güçlenmen için, gücünü toplaman için ıspanak alman gerek. Ispanak yemen gerek. Yakup hadi eve gidiyoruz. Gel Yakup, şu şuradan geç, eve gidiyoruz. Bak şu mor kaydırak, şu dönem var ya. Yakup orayı bırak, artık eve gidelim. Gel şuradan Yakup. Duydun mu beni? Çık şuraya, şu tepeye çık, şuradan kay. Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Hadi son kez kayıp eve gidiyoruz. Bu devasa parkımızı bırakıp evimize gideceğiz. Hadi bakalım Yakup. Yakup yukarı. Yakup yukarı şu tarafa. Yakup şu tarafa. Yakup ben eve giderim, seni burada bırakırım. Hadi Yakup hadi. Hadi Yakup. Ben gidiyorum Yakup. Sen burada kalıyorsan kal. Arkadaşlar Yakup sözümü dinlemiyor. Artık yapacak bir şey yok. Gidiyorum. Hadi bay bay Yakup.
Gel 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 kayabilirim.
Şu tarafa Bilal, şu tarafa biz gidiyoruz. Hadi Yakup gidiyorum ben. Ben gittim, Yakup burada kaldı. Bakın Yakup gelmiyor hala. Hala gelmiyor. Yere düştü yine.
Gittim diye atladım.
Ben gidiyorum. Hadi bakalım. Artık gidiyoruz. Evet, Resul Ömer nerede? Bilmiyorum nerede. Yakup da kayboldu. Yakup nereye gitmiş?
Aa!
Allah.
Ben benim.
Hadi bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi gel bakalım.
Ne diyorsun?